Efendim, kiminin kara para akladığı, kiminin de ucuz ürüne marka bastığı, kiminin ise vergi kaçırdığı iddia ediliyor. Türkiye fenomen skandallarıyla çalkalanırken şimdi yeni soruşturmalar da kapıda. Ticaret Bakanlığı'nın ardından MASAK ve Vergi Denetim Kurulu da fenomenleri inceliyor.
Bir de siz kral da siz paşa da siz aynen. Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen.
Fabrikatör bir ailenin kızıyım.
Enerji, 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 enerji.
Bir hatamı bulurlarsa devletime öderim yani. Bak bana rahatım. Niye? Yarası olan gocunun.
Çingeneyiz kızım, ne oldu?
E, ne oldu ki çingeneyiz?
Ee, herhalde çok şükür ekmek paramızı kazanıyoruz.
Kimi vergi kaçırdı, kimi yurt dışından ucuza aldığı ürüne marka bastı. Fenomenler bu kez iki koldan kıskaç altına alındı.
Bu senenin sonuna kadar yüz şubeye tamamlarız diye düşünüyorum.
Alo Tayyar Bey. Ay bunlar ne böyle, bayıldık biz.
İyi ki varsınız, alkışlayın.
Her şey Dilan Polat soruşturmasıyla başladı. Kara para aklama, vergi kaçırma derken skandal dallanıp budaklandı.
Polat ailesi internet alışverişinden kazandıkları parayı nakite çevirmiş ve kendi şirketleri arasında bölüştürmüştü. Ve böylelikle vergi matrahını da oldukça düşük gösterdiler.
Sana bir uçarım buradan. Kızgın ateşe oturturum. Bak seni ateşe oturturum.
Ama fenomenler mercek altına alınınca bu şeytani oyunu sadece onların yapmadığı anlaşıldı.
Biz şube teslimi yapıyoruz. Hala aynı kıyafetlerim var. Hala aynı önlüğü giyiyorum ve hala aynı önlükle ter akıtıyorum.
altı yüz fenomenin kazancı zaten Ticaret Bakanlığı tarafından inceleniyordu. Ama rakamlar dudak uçuklatınca araştırma daha da derinleştirildi.
MASAK ve Vergi Denetim Kurulu devreye girdi. Son yılların en büyük denetimi başlatıldı ve böylelikle fenomenlerin banka hesaplarına giren çıkan para ve internet alışverişinden kazançları tek tek incelenecek.
Eğlendiriyor beni dedikodularınız.
Altınlarımız bizim milli servetimiz.
Türkiye'nin gündemine oturan fenomenlerin şaşalı paylaşımları da araştırmaların ardından sadeleşti. Bu kez de hangimiz daha fakiriz yarışı başladı.
Kimi köy evinde soba yakarken, süt sağarken, kimi de evinde temizlik ütü yaparken paylaşımlar yapmaya başladı.
Ankara'da daha çok böyle sebze meyve pazarlarına gidiyordum.
Gömlek ütülemekten mesela nefret ederim ama böyle düz düz şeyler olunca böyle bana terapi gibi geliyor.
Demiş ki bunlar bir anda zengin oldular. Zengin de demek saçma olur bence. Ben on üç on dört yaşımdan beri çalışıyorum.
İki koldan yürütülen incelemeyle kim kara para aklıyor, kim vergi kaçırıyor, tüm sorular cevap bulacak.
Engin bana plan kuruyorlar.